Merhaba çocuklar. Bugünkü oyunumuzun ismi Dinozor Puki'nin diğer arkadaşlarıyla tanışması. Merhaba, benim adım Dinozor Puki. Benimle arkadaş olur musun? Hmm, düşünmeliyim. Ben Pembe Kanat. Sen kimsin? Ben uçabiliyorum, biliyor musun? Uçan bir ejderhayım ben. Ama ben seninle arkadaş olabilirim. Benim de bir arkadaşım var. Ve geliyor. Pembe Tırtıl. Aa, inanmıyorum. Puki. Benim adım Puki. Merhaba. Ay çok sevindim sizi gördüğüme. Ama ben, ben çok yalnızım biliyor musunuz? Aa! Merhaba. Merhaba çiçek kız. Seninle de arkadaş olabilir miyiz? Bir araban mı var?
Oy.
Oo, düştü. Canın acıdı mı?
Oy.
Ah, lütfen düşme.
Oy.
Ay.
<laughs>
Aa, burada bir tane de mor köpek var.
Oy.
Merhaba mor. Aman Allah'ım, baykuşlar da var. Hem baykuşlar geceleri uyur. Sizler neden uyumadınız? Biz bildiğin baykuşlardan değiliz. Hem biz